Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar beylerle Brawl Stars oynuyoruz.
Kolektör seviye yaptım. Şöyle. Dur ben şuraya tekrar bir yazayım da.
Brawl Stars oynuyoruz gençler. Gelmeyi unutmayın ve arkadaşlarınıza video çekin.
Herkesin benim sihirli sözcüğümü yazayım.
Söyleyebilirsin de. Senin her söylediğin benim videoma
Evet arkadaşlar, bir şey
Sana bütün karakterler çıksın.
attım like'ını.
Oo!
<laughs> Ha çabuk bana like atın arkadaşlar.
Evet.
Bakın ne yazacak.
Benim sihirli sözcüğüm bu.
Bu arada bu arada şey, e, şey ben az önce YouTube kanalına baktım. E, bir tane abone artmışım. Hatta abone olan kişi yorumda yazmış. Şey yazmış.
Ne demiş?
Sen, senin videonu izledim, abone oldum. Like attım. Byron çıktı demiş.
Çabuk like atın arkadaşlar, çabuk çabuk.
Ben de ben de her
Broyun çıkıyormuş.
Ben herkese ne diyorum?
Broyun.
Ben herkese ne diyorum?
Herkes like atın arkadaşlar.
Bu şey demedim.
Broyun çıkar. Öyle demişler. Kardeşim like atmazsanız sizi bu telefonda tararım.
Ya hadi arkadaşlar. Bir, hadi hazır hazır.
Bak El Primo seçeyim, hazıra basın.
Hadi Tuna.
Hazır.
Herkes elli yıl sonra mı verecek hazırı?
elli yıl geçsin veririm.
Hadi Tuna.
Arkadaşlar video bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tamam bekleyin şunu koyayım.